Arzu Hocam'ın da belirttiği gibi ilk önce lisans eğitimi İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler olup iki bin on altı yılında mezun oldum. Sonrasında Marmara Üniversitesi'nde Kamu Politikaları alanında yüksek lisans e, eğitimi tamamlayıp e, Arzu Ali Hocamızla birlikte güvenlik politikalarında aktörler ve kimlik iki bin yedi sonrası Türkiye örneği çalışmasını yaptık. Çalışma alanlarıma baktığımızda e, kamu politikaları ve güvenlikle birlikte dijitalleşmenin etkilerini, güvenlik tanımlamalarını belirlemeye çalışıyorum. İki alanda çalışmalarım, faaliyetlerimi devam etmekle birlikte e, şu an kurum olarak da Türkiye Maarif Vakfı'nda Asya Pasifik Bölge Daire Başkanı uzman yardımcısı olarak görev almaktayım. E, başka sorular olursa soru kısmında tekrar alırım. Teşekkür ederim. Müsaadenizle ben başlayayım tekrar sunumuma. E, son sunum olarak e, konu başlığım çıkar ve baskı gruplarının kamu politikası süreçlerinde dijital propaganda faaliyetleri Covid on dokuz pandemi süreci bildirimi başlığı. Dizinin içerisine baktığımızda ise ilk önce çıkar ve baskı gruplarının kavramsal açıdan bir ele almakla birlikte faaliyetlerini değerlendirip sonrasında yirmi birinci yüzyılda dijitalleşmenin ve sosyal medyanın etkisiyle birlikte propagandanın tarihsel süreç içerisindeki dönüşümünü ele aldıktan sonra e, gene çalışmanın kapsamı ve sınırlılıkları açısından Covid on dokuz pandemisi bağlamında kamu politikası süreçlerini değerlendirerek en son dijitalleşme ve Covid on dokuz pandemisindeki propaganda faaliyetlerini ele alarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, çalışmanın amacına baktığımızda ise Covid on dokuz pandemi yıllarında oluşturulan e, hem oluşum sürecinde hem de uygulama sürecinde belli kamu politikalarında çıkar ve baskı gruplarının etkinliğini ve var olan faaliyetlerin işleyişini incelemek olup bu işleyişi ve e, faaliyetlerini incelerken üç tane temel sorumuz bulunmaktadır. Bu temel sorularımız açısından baktığımızda Covid on dokuz pandemi sürecinde çıkar ve baskı gruplarının propaganda faaliyetleri bu politika süreçlerinde etkin olup olmadığı sorgulanmaktadır. İkinci soru ise pandemi sürecinde çıkar ve baskı gruplarının propaganda faaliyetleri meşruluk krizlerine neden olmuş mudur? Üçüncü sorumuz ise Covid on dokuz pandemi sürecinde gene bu, bu grupların propaganda faaliyetlerini sosyal medyaya etkin kullanıp kullanmadıkları incelenmeye çalışıyor bu sorular üzerinden. Kamu politikası aktörlerine baktığımızda ise e, toplumsal hayatta siyasal alan içerisindeki aktörler arasındaki iktidar mücadele ve çekişmeleriyle birlikte en etkin ve önemli aktörlerin siyasi partiler olmasıyla birlikte, yani yürütme ve yasama erklerinde bulunan siyasi partilerin dışında gayri resmi ve e, uluslararası aktörlerin etkin bir şekilde son yarım yüzyıl içerisinde daha etkin bir politika sürecinde yer alan aktörler olduğu bilinmektedir. Bu aktörlerden birisi de çıkar ve baskı grupları olarak bizim çalışma, benim çalışmamda gayri resmi aktörler içerisinde yer almakta olup bu alan üzerinden devam etti çalışmamızda.
Çıkar ve baskı gruplarının tanımlamalarını şu şekilde yaptım çalışmamda. Çıkar grupları üyelerin kısmi veya tüm çıkarlarını korumak, savunmak veya geliştirmek için oluşturulmuş örgütlü veya yarı örgütlü gruplar olarak tanımlama yapmak iken baskı gruplarının ise çıkar grupları eğer üyelerinin çıkarları için siyasi iktidar ya da ülkede mevcut olan siyasal sistem ve kurumları üzerinde dolaylı veya dolaysız yollardan ve göreli süreklilik arz eden bir şekilde baskı kurması ve etki oluşturmasıyla baskı grupları dönüşmüş olmaktadır. Kapsam açısından bir kıyaslama yaptığımızda ise çıkar gruplarının geniş bir alan içerisinde kapsamı bulunmakla birlikte baskı niteliğini ve niceliğini değiştirmekle birlikte baskı gruplarına dönüştüğünü ifade edebilirim çalışmamda. Bir başka husus da belirttiğim çalışmada şudur. Siyasi partilerle çıkar ve baskı gruplarının farklılıkları nelerdir? Bunu değinmeye çalıştım akademik açıdan. Bu da siyasi partiler e, en önemli farkı baskı ve çıkar gruplarına göz önünde bulundurduğumuzda ise siyasi partiler başlı amacı siyasi iktidarı elde etmek ve iktidar yönetme gücünü ve etkisini dolaysız olarak kullanmakta iken çıkar ve baskı grupları iktidarı elde etme ve doğrudan kullanma amacı gütmemekte olup o erklerin başında bulunan grupların veya kişilerin karar mekanizmalarını etkilemek amacında faaliyetlerini sürdürmektedirler. Baskı gruplarının eylemlerine baktığımızda ise kendi istekleri ve doğrultusunda, kendi istekleri ve çıkarları doğrultusunda politika süreçlerini etkilerini doğrudan ve dolaylı olmak üzere çeşitli yol ve araçlar, yöntemler kullanmakla birlikte örnekler olarak şunları ifade edebiliriz. İktidar veya yürütme içinde etkili olan bireylerle doğrudan ilişkiye geçerek kararları etkilemeye çalışmak, ulusal meclis üyeleriyle ilişki kurarak, onları etkilemeye çalışarak hem kanun süreçlerini etkide bulunmak hem de onlarla işbirliği içerisinde bulunarak hükümeti etkilemek, doğrudan kamuoyunu harekete geçirecek kitle gösteri, konferanslar, gazete ve dergi yayınlama kitle iletişim araçlarıyla görüş açıklama ve duyurularda bulunmak. İlk iki saydığım doğrudan bir yöntem olarak karşımıza çıkmakta iken politika süreçlerinde üçüncü saydığım madde biraz daha dolaylı yönden, yani var olan yasama ve yürütme erklerin başında bulunan siyasi partiler ya da grupların e, hakimiyetine yönelik doğrudan bir baskı olmakla birlikte üçüncü saydığım madde dolaylı yoldan bir baskı aracıdır. Yemekli toplantı ve davetler, mitingler ve gösteri yürüyüşleri gibi eylemler yapmak, icracı organlar veya diğer politika üreten aktörler üzerinde etkili olabilmek için kendi görüşleri doğrultusunda yayın yapan gazete ve televizyon sahibi olmak da dolaylı yöntemlerden bazılarıdır. Baskı gruplarının politik, kamu politikası süreçleri içerisinde hem oluşum hem de uygulama aşamalarında e, yapmış olduğu faaliyetler dolaylı ve doğrudan e, yapmış olduğu faaliyetlerin eylemleri de etkileyen faktörler bulunmaktadır. Bunları iki faktöre ayırdık. İçsel faktörler ve dışsal faktörler. İçsel faktörlere baktığımızda grubun yapısı içerisinde mevcudiyetinde oluşturan kimya açısından, insanların niteliği ve niceliği açısından nasıl bir yapıya sahip olmasıyla birlikte kitlesel olarak nasıl bir aktör olarak ortaya kamu politika sürecinde etkin devam edeceği çalışmamızda yer almıştır. Tabii bununla birlikte kendi çıkarları ve ideolojik doğrultuda var olan eylemlerini etkileyen temel faktörlerden birisi grubun ideolojisidir. Bununla birlikte var olan grubun kendi çıkarlarını ve stratejik hedeflerini belirleme konusunda e, örgütlenme biçimi de karar alma mekanizması açısından büyük bir önem arz etmektedir. Tabii tüm bu grubun iç faktörleriyle birlikte tabii konunun etki yaratmak istenen konu sorun içerisinde belirleme, yani sorunun tanımlanması, problemin değerlendirilmesi hususunda da bir içsel faktör olarak son maddede görülmektedir. Tabii mevcut düzen içerisinde siyasal sistemin ve ekonomik sisteminde mevcut sistem içerisinde kamu politika süreçlerinin eylemlerin çarpan etkisini etkileyen unsurlardan birisi dışsal faktör olarak ilk maddede görmüş olduğunuz husus karşımıza çıkmaktadır. Bununla birlikte var olan kitlesel açıdan mesajın gönderici ile alımlayıcı arasındaki iletişimi kurmak açısından alımlayıcıya yönelik de politika eylemleri gerçekleştirmesi amacında dışsal faktörü olarak da etkilenmek istenen hedefin yapısı da önem arz etmektedir. Propagandaya baktığımızda ise tarihsel olarak bin altı yüz on altıncı yüzyılda e, Katolik inancı ile Protestanlık inancı arasındaki var olan çekişme, iktidar mücadelesi açısından başlayıp geçmişten günümüze kadar tarihsel süreç içerisinde baktığımızda farklı amaçlar ve araçlarla birlikte propaganda faaliyetlerinin gerçekleştiğini görülmektedir. Bu propaganda faaliyetlerini incelediğimiz takdirde ise propaganda tanımını şöyle yapmaktayım çalışmada. Bir kişinin, grubun ve devletin kendi hedefleri, düşünceleri ve çıkarları doğrultusunda bireyleri ve grupları etkileyerek onların tutum ve davranışlarını kontrol etmeyi veya yönlendirme amaçlayan bir manipülatif, manipülatif bir girişim olarak ifade etmekle birlikte son yarım yüzyıl içerisinde propaganda sürecinde teknolojinin gelişmesi ve bilimsel gelişmelerin ışığında propaganda sürecinin taktikleri açısından başarılı olması için çıkar ve baskı gruplarının faaliyetleri, eylemlerin beş madde sıraladık. Konuları sadeleştirme ve teke indirme kuralı, birlik ve bulaştırma kuralı, büyütme, şişirme kuralı, tekrarlama kuralı, geçiş evresi kuralı. Zamanı iyi kullanmak amacıyla bunların detayına girmeyeceğim. Şu an soru olarak gelirse tekrar cevaplarım ben. Dijitalleşme ve sosyal medya açısından baktığımızda ise e, diğer hocalarımızın da ifade etmiş olduğu gibi e, yirmi birinci yüzyılda yapay zekanın gelişmesi, var olan teknolojik gelişmelerle birlikte var e, büyük veri havuzlarının oluşması ve sonrasında onların bilimsel gelişmeler ışığında bilgiye dönüşüyle birlikte nasıl kullanılacağını çeşitli algoritmalar üzerinden belli tanımlamalarla birlikte artık <clears throat> biraz önce de ifade ettiğim gibi var olan eylemler doğrudan baskı araçlarıyla, dolaylı baskı araçları açısından baktığımızda kamu politikası süreçleri açısında doğrudan eski dönemlerde doğrudan baskı yöntemleri, yani yürütme erki ve e, yasama erki başında bulunan aktörlere yönelik bir politika baskısı oluşturulurken, dijitalleşme ve sosyal medyanın yaygınlaşması ve gelişmesiyle birlikte artık dolaylı yöntem ve araçlar kullanmasıyla beraber kamu politikası süreçlerinde farklı bir düzene geçişi gözlemlemekteyiz. Kamu politikası aşamaları çalışmamızda, çalışmamda dört aşamadan oluşmaktadır. E, problemin tanımlanması ve gündem oluşturma birinci aşama, ikinci aşama politika formülasyonu ve karar verme, üçüncü aşama politikanın uygulanması, dördüncü son aşamada politika sonuçlandırma ve değerlendirmedir. E, yirmi birinci yüzyılda ve özellikle kamu politikası açısından baktığımızda kovid on dokuz pandemi sürecinde olağanüstü bir durumla karşılaşmakla beraber sorunun hızlı bir şekilde tanınıp hızlı bir şekilde uygulanmasıyla birlikte kamu politikası süreçlerinin süresinin daha da kısaldığı görülmektedir. Problemin tanımlanması ve gündem oluşturmaya baktığımızda e, toplumsal hayatta siyasal, ekonomik, kültürel, çeşitli e, sınırsız sayıda problem bulunmakla birlikte devletlerin kendi güç kapasitelerine baktığımızda kıt kaynaklara, imkanlara sahip olduğunu görmekteyiz. Bununla birlikte e, kurumsal gündem, sistemik gündem ve yapay gündem olarak üç çeşit gündem oluşturma modeli üzerinden kovid on dokuz pandemi süreci bağlamında baktığımızda karşılaştığımız olağanüstü bir durumla beraber devletler kendi hazır olan kurumsal gündemlerini revize etmek ve dönüştürmek zorunda kalmış görülmektedir. Bununla birlikte çıkar ve baskı gruplarının bu olağanüstü durumda e, düzensiz, istikrarsız ve plansız bir dönem içerisinde bulunmakla birlikte kendi faaliyetlerini kamu politikası süreçlerinde daha etkin bir konuma getirebilme imkanı doğduğu görülmektedir. Çünkü düzensiz, istikrarsız ve plansız bir dönem içerisinde bulunmaktadır. Çünkü kurumsal hafıza açısından bir e, bagaj, kurumsal kültür yoktur politika oluşum sürecinde. Buna yönelik bir sorun, problem tanımlanması. Sistemik gündemde baktığımızda birazdan detaylandıracağım. Bunu örnek olarak şunu verebilirim. Türkiye'de ulusal düzen içerisinde e, müzisyenlerin normal sosyal kısıtlamalarla birlikte, uygulamalarla birlikte e, iş hayatlarını devam ettirmeme olasılığı çok önemli bir şekilde karşımıza çıkmıştır. Kendileri çeşitli sosyal medya uygulamalarıyla, YouTube başta olmak üzere çeşitli yayınlar yaparak kendi dertlerini, kendi sorunlarını, problem tanımlamalarını gerçekleştirerek kamuoyunun, o biraz önce saydığım beş taktikle birlikte kamuoyunun dikkatini alarak ve sonrasında desteğini de almakla birlikte sistemik gündemden kurumsal gündeme geçişle birlikte Türkiye'de Cumhur, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Yeditepe konserleri gerçekleştirilmiştir. Yapay gündem içerisinde baktığımızda ise çıkar ve baskı gruplarının kendi istekleri, çıkarları ve talepleri doğrultusunda herhangi bir amaç gütmeyip sadece güç dengesinde bir konumlandırma amacıyla yapmış olduğu fake news dediğimiz unsurlarla birlikte devam etmesi. Buna da gene Brezilya, Amerika ve Türkiye'de olmak üzere çeşitli alanlarda toplu mezarlar, yani Amerika'da ve Brezilya'da toplu mezarlar kazımı gerçekleşirken Türkiye'de gene güç dengesi konumuyla beraber politika sürecini etkilemek amacıyla toplu mezarlar kazıldığı iddia edilmiştir. Yapay gündem olarak bunu ifade edebiliriz. Politika formülasyonu ve karar verme açısından baktığımızda üç tane kendi içerisinde süreci gerçekleşir. Birincisi alternatif politika seçenekleri oluşturması, ikincisi politika taslağı oluşturulması ve son olarak da bu politika taslağı oluşturulmasıyla birlikte uygulanacak politikaya karar verme. Alternatif politika seçenekleri her çıkar ve baskı grupları kendi çıkarları, ideolojileri, yapıları doğrultusunda bir alternatif politika seçeneği oluşturarak sonrasında ilgili kamu kurum ve kuruluşlarına aktararak politika taslağının oluşturma sürecinde düşüncelerini aktif bir şekilde iletmeye çalışırlar. Covid on dokuz pandemi sürecinde baktığımızda ise bu sürecin biraz önce de ifade
Biraz toparlayabilirsen süremiz bitiyor. Soru cevabı da biraz şey bırak.
Tamam. O zaman şöyle hemen söyleyeyim. Bu süreçte Covid on dokuz pandemi sürecinde bir bürokratik yapı süreci hakim ol-, olacak iken Covid on dokuz pandemi sürecinde hızlı bir şekilde politikaların oluşturulduğunu devam ettirildiği gözlemlenmektedir. Bunu da geçeyim o zaman. Asıl önemli olan kısma geleyim. E, Covid on dokuz pandemi sürecine baktığımızda ise aktif internet kullanıcı sayısının iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi yirmi bir yılında üç yüz on altı milyon artışla birlikte yüzde yedi üç, yedi nokta üçlük bir artış olduğunu ifade etmekteyim. E, sosyal medya kullanıcı sayısına baktığımızda ise dört yüz doksan milyonluk bir artışla birlikte yüzdelik olarak yüzde on üç bir artış gerçekleşmekte ve tipik bir kullanıcı sayısı her gün sosyal medyada iki saat yirmi beş dakikalık vakit geçirmekle birlikte iki bin yirmi iki yılında ise artış yüz doksan iki milyon gerçekleşmekte, sosyal medya kullanıcı sayısı da yüzde on büyüme gerçekleşmiştir. Aynı zamanda da, e, sosyal ağ uygulamalarına baktığımızda ise Facebook, YouTube, WhatsApp gibi öncü olanlarla birlikte politika eylemlerinin faaliyetini bu uygulamalar üzerinden gerçekleştiği bilinmektedir. Covid on dokuz pandemi sürecine baktığımızda ise, e, temel faaliyetler açısından aşı karşıtı propaganda gerçekleştirmiştir. E, var olan ideolojinin konunun sade ve tez bir şekilde yapılacağı birlikte aşı ile insanlara çip takılacağı, aşının kısırlık yaptığını, insan D N A'sının değiştirileceği, Avrupa'da yapılan aşıların daha etkili olduğu yönünde çeşitli söylemlerle birlikte hashtagler kullanıldığını, bu hashtaglerine baktığımızda ise, e, olumlu, aşıya olumlu bakan baskı ve çıkar gruplarının etiketleri aşı hayat kurtarır, birlikte başaracağız, aşı ol, güven, güvende ol, aşıda doğrular ve aşı ol gibi çeşitli etiketlerle birlikte birlik ve bulaştı, bulaştırma ve tekrarlama ile birlikte geçiş evresi kuralının gerçekleştiği gözlemlenmektedir. E, sektörlere ilişkin baktığımızda ise biraz önce de bahsettiğim gibi müzisyenler olmakla birlikte Türkiye'de Yeditepe konserleri gerçekleştirmiştir. Turizm açısından ise vize ve tatil yerleri arasında büyük bir sorun yaşayan, ekonomik sorunlarla karşılaşan grupların zaman içerisinde yazın bazı uygulamalar esnetildiği görülmektedir. Ee, akademik açısından baktığımızda Türk geninin e, kovid on dokuz sürecinde pandemi virüse ilişkin daha kuvvetli olduğu söylenmişti. Çocuklarda hasta olmayacağı gibi farklı söylemlerle birlikte kendi görüşlerini aktif bir şekilde aktarmaya çalışan bazı akademisyenlerin olduğu görülmektedir. Sağlık sektöründe ise ilaçların bu şekilde bazı ekonomik sebepler üzerinden, kar kazançlar üzerinden ifade edilmiştir. E, Trump'ın Çin virüsü propagandasına baktığımızda ise Trump e, bir resmi aktör olmakla birlikte bu sürecin devamında gayri resmi aktörlerin çok etkin olduğu görülmektedir. Çin'deki örneğine baktığımızda ise e, Wuhan'da bilinen bir roman e, yazar var, Fang. Fang'ın, Fang'ın Wuhan Günlüğü diye yayınlamış olduğu İngilizce dilinde karantinadaki bir e, şehirden gönderiler olmak üzere çeşitli yazılar paylaşmakta. Bu yazıları paylaşmasıyla birlikte Çin'deki milliyetçilik duygularının da devlet tarafından aşılanmasıyla birlikte vatana, ana vatana ihanetle suçlanıp çeşitli akademisyenlerin desteğini alan Fang'ın e, da aynı zamanda soruşturma açıldığı gözlemlenmiştir çıkar ve baskı grupları açısından. Sonuç olarak baktığımızda ise e, çıkar ve baskı gruplarının sosyal medyayı etkin kullanarak e, ve dolaylı yollar ve araçlarla birlikte e, meşruluk krizlerinde yol açtığı da söylenmektedir. Bu da işte kişinin aşı olmakla beraber benim mahremiyetimi, kişisel e, verilerimi ne düzeyde kullanılacağını, aşının kullanımı kullanılmasında bir zorunluluk oluşup oluşmaması açısından ya da ilaçların kullanımı açısından bir meşruluk krizine yol açmıştır. Dijitalleşen dünya ve propaganda açısından baktığımızda ise artık e, kamu politikası açısından baktığımızda politika süreçlerinin daha dijitalleşen bir hale dönüşmesiyle birlikte kamu politikası beş sıfır başladığını ifade edebiliriz. E, kovid on dokuz ve sürecinde karmaşık bir yapı olduğunu, aktörlerin resmi aktörler, gayri resmi aktörler ve uluslararası aktörler arasındaki var olan etkileşimleri incelediğimiz takdirde e, başta siyasal ve ekonomik açıdan olmak üzere çeşitli problemlerin gelecek dönemlerde yeni toplumsal hareketlere yol açabileceğini ve çıkar ve baskı gruplarında bu hareketler üzerinden farklı egemenlik, yani iktidar mücadele arasında egemenlik paylaşımı e, küresel ticari şirketlerin ve teknolojik şirketlerin aktif olabileceğini söyleyebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.